Evet arkadaşlar merhaba. on bir Kasım iki bin yirmi bir Perşembe günü yabancı yarışlar bölümündeyiz. Turffontein, Güney Afrika'da yedi koşulu bir program var. Ee, normalde sekiz koşu, biz e, yedi tanesini alıyoruz tabii. Evet, e, bakalım Güney Afrika ile ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bizi neler bekliyor bugün, hemen e, görüşlerimize geçelim arkadaşlar. Biraz böyle favorilere yönelik bir gün olabilir. Dikkat diyoruz arkadaşlar buraya. Turffontein'de, Güney Afrika'da çim koşular hepsi. Tüm koşular çimde olacak. Saat on dört kırkta birinci koşuyla yedili plase başlıyor. Handikap üç yukarı İngilizler bin dört yüz elli metre çim pist. on bir tane safkan var. iki tane safkan burada. üç numaralı Code Zero, Muzo Yeni ve bir numaralı Bucks Fizz, Do, Domer. Evet. Domer'le e, burada iki tane safkan yeterli. üç ve bir arkadaşlar. Burası için bize göre yeterli. E tabi bunları düşürdüğünüz anda burada Elusive Swan falan var. Bunları da yazabilirsiniz. E, böyle e, çorba olacak olan bir koşu bu. Normal şartlarda. Ekürler fonksiyonu yok. Normalde üç ve bir diyoruz ama e, varsa sizin adınızda Atomic Blonde koşuyor bakın burada. Türkiye'deki Atomic Blonde olmasın sakın. Evet, e, altılı ganyan ikinci koşuyla beraber başlıyor. Şartlı üç yukarı İngilizler bin dört yüz elli metre çim piste çıkacaklar. E, favorilerin ağırlıkta olabileceği bir gün yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla açılmamanızı tavsiye ederim. Yine de kendiniz bilirsiniz. Ekürler öncelikle dört numara Indlamu Craig Zeki ile yedi numaralı Wonderwall Solomons, beş numaralı Sound of Summer William Kennedy, Warren Kennedy, bir numaralı Worley Worley, Horley Horley, Horley Horley. Evet, Lerena ile ve altı numaralı Captain Hindsight Kelvin Habib. dört, beş, bir, altı. Evet, burada da böyle Müslüman isimleriyle e, yabancı İngiliz isimlerinin karıştığı bir yer burası. Güney Afrika çok garip bir yer. E, dört, beş, bir, altı. Burada bir Güney Afrikalı arkadaşımız var. Yani orada doğmuş e, bir arkadaşımız var, İngiliz vatandaşı aynı zamanda. Kendisinden de yardım alıyoruz. Bugün sürpriz pek gelmeyeceğini söyledi. <laughs> Bakalım arkadaşlar, göreceğiz. dört, beş, bir, altı diye geçiyoruz burayı. Evet, üçüncü koşu on beş elli. Şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre çim piste çıkıyorlar. Ee, tabii Afrika'da inanılmaz bir, bu arada Afrika'da büyük bir at yarışı e, bahisi oynanıyor. Onu söyleyeyim size. Birçok, e, yani bizim Facebook sayfamızda da çok Afrikalı at yarışı meraklısı insan var. Fransız e, kökenli olan da var.
Şimdi burada üç tane safkan var. sekiz numaralı Moon Shining Through Danielson'da. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, ekürüler e, alternatif banko olarak kullanabilirsiniz bunu. Yani sekiz, yedi ve dördü tek geçebilirsiniz burada. E, tabii ki. İki tane bunları sıkıştıracak olan safkan var. üç numaralı Team Gold, e, Muzo Yeni ile ve e, dokuz numaralı Social Image Warren Kennedy ile. Baktığınız zaman bu üç at burası için çok çok yeterli ama dediğim gibi e, misli kuponlar veya küçük kuponlar da burada e, tabii ki e, bu dört, yedi, sekiz numaralı safkanları, özellikle sekiz numaralı safkan Moon Shining Through e, Danielson'la gelme ihtimali çok yüksek. E, arkasından da üç ve e, Team Gold yani e, üç ve dokuz dedik. Yani iki numaralı yüz iki handikap puanıyla gözümüze batan bir iki numara var ama Domer e, gibi bir apranti biniyor ona. Şimdi o ne yapar bilemiyoruz. Arkadaşlar bu Domer'e e, güvenebilirseniz yazabilirsiniz tabii. Yani çok at yazacaksınız onu da yazın. ikiyi de yazın olmazsa. Yani evet. Domer bizi yemesin. Dördüncü koşu e, on altı yirmi beşte handikap üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Ee, arkadaşlar burada da şöyle bir durum var. Ee, dört numaralı Bureau de Legend Kumalo'yla, üç numaralı Barney Sprite e, Lerena ile ve bir numaralı Remember When de Gueve ile. Che Guevara. <laughs> Evet. Arkadaşlar burası dört üç bir diyoruz buraya da. Yani ekürler burada da e, sığdırmış kendini. yedi, yedi atın üçü ekür yani. E, geliri var tabii ama alternatif banko değil. dört üç bir burası öncelikle dört üç ve bir şeklinde burası. Evet, beşinci koşu e, handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. dokuz tane safkan var burada. Çok az da böyle yedi bin beş yüz dolar gibi bir ikramiye var burada. Gerçi Türkiye'den daha iyidir. Ee, birçok yerinden yetmiş beş bin seksen bin civarında bir e, bilmiyorum dolar ne kadar oldu ama on lira oldu zannedersem. dokuz on lira olduğunu düşünsek yetmiş beş bin işte lira bir para bu. Ee, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim pist var. Şimdi burada beşinci koşuda dört at var yine. bir numaralı Line of the Desert Danielson'la. dört numaralı Banha Bridge Kumalo. beş numaralı Little Prince Warren Kennedy ve yedi numaralı Ricardo Maujan'la. Bu Ricardo biraz sürprizde kalıyor ama yazmakta yarar var. İki defa kazanmış zaten son altı koşusunun içerisinde. İki tane birincilik sığdırmış. Ama burada beş numara Little Prince e, iyi koşacaktır gibi duruyor. Bakalım ne olacak. bir, dört, beş, yedi burası. dört attı burayı geçmeye çalışacağız.
Evet, altıncı koşudayız. Ee, burada on yedi otuz beşte handikap üç yukarı İngilizler bin altı yüz metre. Ee, burada arkadaşlar dördüncü birinciliğine gider bir at var. O da e, Val Doricia. Warren Kennedy'nin bindiği. Ee, yani daha evvel güzel koşular kazanmış bir safkan olarak gözüküyor. Burada banko olarak arkadaşımız bize dedi, bunu banko atmanız lazım dedi. Tamam dedim ben de. Banko atıyorum o zaman dedim. Arkadaşlar o şekilde ileteceğiz diyorum ve e, bu Güney Afrika'da doğmuş olan İngiliz vatandaşı arkadaşımızı dinliyorum. beş numarayı banko atıyorum bakalım. Eğer gelmezse bir daha <laughs> ilişkimizi keseceğim dermiş. Evet, e, ne yapsın insanlar arkadaşlar, elinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Tabii soru sorduğunuz zaman cevap alıyorsunuz. <laughs> Adam bunu gösteriyor bize. üç tane birincilik yapmış, dördüncüyü de yapacak diyor. Ya şurada da bir üç tane birincilik yapan var mesela. Bu yedinci olmuş ondan sonra. Eskimo Pie bana göre ismen daha iyi arkadaşlar. Mesela ismi çok güzel Eskimo Pie. Yedinci koşu şartlı üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkıyorlar. on iki tane safkan var burada. Yani elimizi sürmeyeceğimiz bir, e, ben hayatta Güney Afrika'ya oynayacağımı düşünmüyorum açıkçası. Yani bir zevk almadığım, enteresan, itici gelen bir yer burası. Ama T J K koyuyor işte. Şimdi burada tam altı, beş at veriyoruz pardon. üç numaralı Kings Cup Lerena ile yedi numaralı Chasing Mavericks Matsunani, Matsunyane, on bir numaralı Mwatusi Sister, sekiz numaralı Irish Rain Deacon'la ve altı numaralı Mab-, Madabut Fashion Mixoli. Evet. Burası üç, yedi, on bir, sekiz, altı diyoruz buraya. üç, yedi, on bir, sekiz, altı buraya diyoruz arkadaşlar. Bakarsınız güzel bir program olabilir. Yani oynamak isteyenler tabii ki oynasınlar. Ee, bir zevk meselesi bu. Bir şekilde. Burada bu Amerikan şey üç numaralı Kings Cup, American Origin Dynastic Rule, evet, by Fahal Musa. Evet, o sanki bu yarışta güzel koşacak gibi geliyor arkadaşlar şu üç numara. Evet arkadaşlar, böylece Turffontein'la ilgili Güney Afrika, South Africa. Güney Afrika ile ilgili de e, görüşlerimizi burada sonlandırıyoruz. E, Aqueduct var. Aqueduct'la ilgili videomuzu izleyebilirsiniz. Amerika'da biliyorsunuz bambaşkayız yani. Böyle hani zoraki e, tahmin yapmaktan e, kendimizi men ederiz. Amerika bizim için çok önemli ve e, aldığımız dataları çok iyi kullanıyoruz orasıyla ilgili. Öngörülerimiz de var kendimize ait tabii ki. Bunlarla beraber hep güzel şeyler oluyor. Ee, diğer İzmir ve Ankara videolarımız da yayında. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir perşembe günü geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.